Tarih bazen bir kılıçla yazılır ve bazen o kılıç en beklenmedik boynu arar. 29 Mayıs 1453 sabahı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Ama o gün surların ardında yalnızca şehir düşmedi. Osmanlı'nın en köklü ailesi Çandarlılar da yıkıldı. Zaferin gölgesinde bir emir verildi. Bir vezir, bir akıl, bir devrin son temsilcisi Çandarlı Halil Paşa idam edildi. Peki ama neden? Devlete mi ihanet etti yoksa devletin kendisi mi onu unuttu? İşte bir devri sona erdiren idamın karanlık perde arkası. Çandarlı ailesi Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren devletin en stratejik noktasına yerleşmişti. Padişahlar değişse de, hanedan büyüse de saraydaki gerçek akıl çoğu zaman onlardan çıkardı. Bu köklü ailenin yükselişi Osmanlı'nın ilk büyük devlet aklını temsil eden Çandarlı Kara Halil Hayreddin Paşa ile başladı. Kara Halil Hayreddin Paşa, Osmanlı'nın ilk başvezirlerinden biriydi. Aynı zamanda Yeniçeri Ocağı'nın ve devşirme sisteminin kurucusu olarak kabul edilir. Kurumsallaşmanın temellerini atan, devleti sadece toprakla değil, sistemle büyüten bir isimdi. Onun ardından oğlu İbrahim Paşa da sadrazamlık makamına yükseldi. Böylece Çandarlı ailesi yalnızca bir devlet görevlisi soyu değil, bir geleneğin taşıyıcısı haline geldi. Bu soyun zirve noktası ise Halil Paşa oldu. Babasının izinden yürüyen Halil Paşa önce Bursa'da kadılık yaptı, ardından Edirne'de vezirliğe yükseldi. Sonunda Osmanlı Sarayı'nda padişahtan sonra gelen en güçlü makam olan sadrazamlığa oturdu. Yeniçeriler ona bizim paşa derdi. Türkmen beyleri onun sayesinde divanla bağ kurar, karar mekanizmasına yaklaşabilirdi. Halil Paşa yalnızca bir vezir değil, Osmanlı siyasetinin merkezindeki dengeydi. Çandarlı ismi ise artık sadece bir aileyi değil, bir çağın aklını temsil ediyordu. Fatih Mehmet tahta ikinci kez çıktığında gençti ama kudreti gençliğinden büyüktü. İstanbul'u istiyordu. Yalnızca bir şehir değil, bir çağ fethetmek istiyordu. Dünyaya adını kazımak, ebediyete bir mühür bırakmak istiyordu. Ancak karşısında bir duvar vardı. O duvar ne Bizans surlarıydı, ne de Haçlı orduları, o duvar devletin kendisiydi. Çandarlı Halil Paşa o dönem Osmanlı'nın en güçlü ismiydi. Sultanın akıl hocası, devletin hafızası, geleneklerin taşıyıcısıydı. Fethin ertelenmesini savunuyordu.
Bizans'la savaşma, sabret diyordu. Avrupa Birliği'ye gelir, Haçlı dalgası kapıda bekler. Bu bir korkaklık değildi. Bu yüzyıllık bir devlet refleksiydi. İstikrarı, dengeyi, bekayı koruma güdüsüydü. Ama Mehmet'in gözünde bu aynı zamanda bir prangaydı. Çünkü her büyük tarih yazıcısının önünde bir eski düzen temsilcisi durur ve o temsilci bazen en yakındaki akıl olur. Çandarlı Halil Paşa yalnızca bir vezir değil, artık bir engeldi. Devletin aklı artık devletin önündeki gölgeye dönüşüyordu. İşte o andan itibaren zafer sadece bir şehre değil, bir döneme, bir adamın sonuna ve bir devrin kapanışına mühür vuracaktı. Fetih kazanılmıştı. Surlar Osmanlı sancaklarıyla süslenmişti. Ama bir sabah Halil Paşa'ya haber geldi. Edirne'ye döneceksiniz. Emir nezaketle sunulmuştu. Ama herkes anlamıştı. Bu bir yolculuk değildi. Bu bir vedayın ilk adımıydı. İstanbul'dan çıkmadan hemen önce Halil Paşa'nın gözlerine mil çekildi. Bu sadece basit bir körlük cezası değildi. Fatih'in büyük ve ustaca kurgulanmış oyununda çok önemli bir hamleydi. Mil çekilerek olası bir isyanda Halil Paşa'nın çevresindeki sadık destekçilerinin onu kullanarak yeniden devlete karşı hareket etmelerinin önü kapatılıyordu. Artık kör olan bir sadrazam ne siyasi ne askeri anlamda aktif olamaz, etkisini yitirmiş bir figür haline gelirdi. Bu, Fatih'in üstün zekasının ve kararlılığının somut bir göstergesiydi. Rakibini tamamen etkisiz bırakmak, ancak bunu görünür bir çatışmaya dönüştürmeden gerçekleştirmek. Kör pir sadrazam artık bir işe yaramazdı ve böylece devletin önündeki en büyük engellerden biri sessizce ortadan kaldırılmış oldu. Ayaklanma eşiğine gelenler vardı. Ama Fatih henüz 21 yaşındaydı ve sarsılmadı. Her isyan ışığını daha yanmadan söndürdü. Her gözü paşaya dönük olanı tahtına çevirdi ve Edirne'ye vardıklarında beklenen emir sessizce verildi. Çandarlı Halil Paşa idam edilecekti. Tarihi kayıtlara göre infaz herhangi bir divan kararıyla ya da mahkeme süreciyle yapılmadı. Ne sorgulandı ne savunma hakkı verildi. Sadece Fatih'in emri vardı ve bu emir tartışmaya kapalıydı. İdam, Edirne Sarayı'nın arka tarafında, saray bostanlarının yakınındaki özel bir alanda gerçekleştirildi. Cellatlara özel olarak sessiz ve hızlı olmaları emredildi. Çandarlı boynu eğilmeden yürüdü, başını dik tuttu. Ne bağırdı ne yakardı.
İbn Kemal ve Neşri gibi tarihçiler Halil Paşa'nın infazında herhangi bir direniş olmadığını yazar. Celladın kılıcı yalnızca bir sadrazamın boynuna değil, Osmanlı'daki vezirler düzenine, ailesel iktidar geleneğine indirildi. Halil Paşa öldüğünde yalnızca bir adam değil, aynı zamanda bir çağ da tarihe karıştı. O ne bir hain ne de devlete düşman bir figürdü. Sadece kendi döneminin sınırlarını aşamayan, değişen dünyayı ve yeni düzenin gerekliliklerini kavrayamayan bir devlet adamıydı. Onun aklı eskiye sıkı sıkıya bağlıydı. Köklü geleneklerin, yüzyılların tecrübesinin sesiydi. Ancak tarih durmaz, sabit kalmazdı. Yeni bir dünyanın kapıları aralanıyordu ve bu kapıdan geçmek için yeni bir iradeye, yeni bir vizyona ihtiyaç vardı. Fatih Sultan Mehmet ise bu yeni dönemin çelik iradesi oldu. Yılların birikimini gençliğin cesaretiyle yoğurdu. Osmanlı'yı sadece fetihlerle değil, köklü bir sistem değişimiyle ayağa kaldırdı. Bu idam bir gereklilikti. Acıydı, sertti ama kaçınılmazdı. Çünkü devlet bazen en sevdiği insanları bile feda ederek yükselir. Büyük bir geleceğin bedeli bazen geçmişin en değerli parçalarını kaybetmektir. Ve işte tarih bir kez daha bize gösterdi ki değişim sancılıdır, zaferler bedellerle gelir. Çandarlı Halil Paşa'nın hikayesi sadece bir idam değil, bir çağın sonu ve yeni bir devrin başlangıcıdır. Eğer siz de tarihin derinliklerine yolculuk etmek, geçmişin sırlarını birlikte keşfetmek istiyorsanız, Tarih Yolcusu YouTube kanalımıza abone olun, her hafta tarih sayfalarından çıkardığımız unutulmaz hikayelerle buluşalım. Unutmayın, tarih sadece yaşanmışlık değil, geleceğe ışık tutan bir rehberdir. Tarih Yolcusunda görüşmek üzere.